Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Bro bir saat içinde yirmi rütbe yapmaya çalışacağız. Hemen şuradan Bro bir önce bir upgrade'leyelim. Yükselt yükselt yükselt. Şuradan alınabiliyor mu? Tamam güzel. Hangisini alalım? Bence bunu alalım. Ya da yok ya, bunu alalım. Roket yakıtını alacağım hemen şimdi. İşte dediğim gibi bu serinin amacı, daha önce Shelly yaptık, Buzz'ı yaptık. Şimdi de sıra Brock. Önce her zamanki gibi bir savaş topuyla başlayalım. Bu arada video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk maç zaten ne kadar zor geçebilir yani. Eyvallah kralin ya. Bu arada ben Brock oynamayı hiç beceremem. Hiç yani. Oğlum ilk defa bir maçı galiba şeyden kaybedeceğiz. Tamam, ilk maçı kolay bir şekilde yendik. Yıldız oyuncu da olduk. sekiz kill. Vay anasının be. He, bu arada şunu unutmadan arkadaşlar benim şu şeyleri açayım. Toplam altı tane yumurtamız var. Özellikle ücretsiz olarak gelmiş. Hemen iki tanesini açalım. Tak tak süper ender altın. Altın vermesi aslında güzel oluyor. Mutasyon geldi acaba şimdi. Aa, Bronx çıktı. Çok iyi lan. Ben de Brock'un mutasyonu yok ya ana hesabımda. Mutasyonlar galiba bir gün sonra kalk. Neyse, Brock'un mutasyonu çıkması iyi oldu da. Hadi Allah'ım. Lan ben nasıl öldüm o kadar uzun mesafeden? İlk golü attık. İkinci golü de attık. Muta... Mutasyon Frank. Frank bizde bile yok ama ne anlatıyorum ben. Oğlum bu maçlar zor uzun sürüyor ya. Daha ikinci rütbedeyiz ama. Yani bunu hayra yapamaz mesela. Ulan be. Ulan at, atma lan onu. Ha, yüz kredi aldık, Dynamike açılıyor. Yeter, ben artık hesaplaşma oynayacağım ya. Güzel bir şekilde aldık. Ve Dynamike açıldı. Sırada Bo var. Hesaplaşma daha keyifli geçiyor ya. Lan geberip gideceksin. Gel artık, uğraştırma işte ya. Tık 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 tık. Tamamdır arkadaşlar. Şu an yüz kupaya ulaştık ve şu an on sekizinci dakikadayız. Bence bunu geliştirmeliyiz. Aa, eşya alabiliyoruz ilk iki seferinde. Çok iyi. Destansı olarak bunu alalım. bin beş yüzlükmüş zaten. Tamam, hemen tekrardan bir tek hesaplaşma girelim. Ondan önce at at. Tamamdır. Şuradan arkadaşlar taktik şu aksesuarla direkt buraya bodoslama dalıyorsunuz. Sonra Barley'nin anasını. Kolay arkadaşlar yani. Tabii kesinlikle yüz kupa olduğu için kolay değil yani. Hayra kullanıyor arkadaşlar bu taktikleri ya. Ve önce Daryl'ı temizlemeniz gerekiyor. Sonra o beni temizlemezse güzel olacak. Güzel. Kaçıyorsunuz. Canınız çok low arkadaşlar. Evet, so sonra ultiyi dağıtmanız gerek. En önemli kural bu. Ultiyi dağıtacaksınız. Seyredin arkadaşlar, bu aimbot hilem var bakın. Tok tok tok. Kolay arkadaşlar yani. İzleyin, aynı taktiği uygulayacağım. Aa! Neyse. Poco onu halleder zaten. Güzel. Poco ne olur buraya gelme ya. Onu ben alsam kanka. O benim hakkım. Ulti atarım lan üstüne gerekirse. Öldün. Güzel. Gel lan Melody. Of, şu yüklere bak. Of. on altı canım kaldı. Yani burada Sam'in beni alma ihtimali yüzde sıfır. Ama ultisini alırsa belki alır. Kolay. dokuzuncu rütbe ulaştık şu anda. O Nisan Pro beni davet etmiş. Oo.
Aldık şu kutuyu, Rosa geliyor. Mühimmatınızı yani merminizi bekleteceksiniz. Kaçacaksınız. Çünkü ben burada ölürdüm işte arkadaşlar. Şu an arkam açık da güzel yani. Şimdi Rosa'yı temizlemeniz gerekiyor. Geldiği yere ulti attınız. Sonra bir de aksesuar. Gel lan buraya. Lan bu ama aksesuarla kafasına atarsak öldüremez. Bir dakika, dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü B bazen çok pis hasar vurabiliyor. Şuradan Pearl'ın kafasına. Ah, çok kötü ulti attım. onuncu rütbeye ulaştık. Bu arada yedi yüz elli beş kupa olmuşuz. Giderek ilerliyoruz arkadaşlar. Giderek ilerliyoruz. Nasıl güzel bir cümle ama. Ya gel bakalım Barley yat aşağı. La ölmeyelim. Aynı hatayı yapmayacağım. Bak gene Barley var ya. Gel lan buraya. Bu sefer önlemimi aldım. Bayağı iyi önlem almışım. Şimdi Meg öleceğiz. Aa! Öl lan! Ölmedi. İzleyin arkadaşlar. Uuu. Hayır hayır yapamaz. Dakika, Jessie'nin mühimmatına çökeceğiz. O bize çökmesin. Siktir git amına koyayım ya. Arkadaşlar küfür ederek kendime editte iş çıkartıyorum. Onu arayıp ben bulacağım. Yeter lan, yürü git, bul, bulaşmayacağım artık. Aa, ama Nani'ye bu. Evet, bu taktikle arkadaşlar siz de poşet elo'da oynayabilirsiniz. Lan oğlum bak. Yakınında kutu var. Sen gidiyorsun boğaya ateş ediyorsun. Mal mısın? Gidiyor ultiyi nereye atıyor? Embesil evladına bak. Şimdi boğunum ben ama anasını... Ay! Aa! Aa! Yapacak bir şey yok. Zaten kafayı yiyorum, kusura bakmayın. Süngeri ısırmışım arkadaşlar. Gel taktım. Birkaç el bir knockout oynayalım mı? Zaten mutasyonum var, deneyelim. Bunların mutasyonu yok ama. Bunların var mı? Yok. O zaman ben alırım bunları. Aa, yeter artık. Boyu oyun ay şey oynayamıyorum bro. Bak o aksesuarla birlikte bu bayağı O P ya. Oo, iki bros. Sen öldün. Siz de öldün. Oy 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 oy, yargı da attık ha. O neydi lan öyle? Bunlar çok kolay geçiyor. Yani. Tabii yıldız oyuncu benim lan, kim olacak başka? Oo, burada da Brock var. T. Tamam, El, El Primo'yu aldım. Dikenler. Biraz fazla sinirliyim arkadaşlar bu videoda. Niye böyle oldu? Bu aptal Frank'ine. Frank oğlum mal mısın? Oraya vurmayacaksın. Frank ne yapıyorsun Frank? Frank ne yapıyorsun Frank? Frank ne, ne yapıyorsun sen? Bunu alır ha, iki bin dört yüz canı var. Ulan bir ultisi tutsa. Ulan ultisi tutsa alır ha. Adamın niye o kadar az canı var? Adamı tükürsen ölecek ha. Frank. Frank bak sıkıştır öldür orada. Frank vur. Frank. Adam şey ölecek artık, dikenleri ölecek en sonun. Bu Frank mal ha. Bu Frank alamayacak. Frank malın önüne gideni. Oh be.
Ne izledik biz arkadaşlar ya? Adama bir tükürsen ölecek zaten. Niye hala uğraşıyorsun? Bak of, El Primo'ydu. Bir de. Yat aşağı, bu kadar ya. Demek ki knockout oynamam gerekiyormuş arkadaşlar. Nerede lan bunlar? Neyse ortaya geç. Ortaya geçtiğimizi kimse bilmiyor. Of ulan. Ne benim mi fazla diyeceğim. Adam var gözüküyor. Bende de var gözüküyor. Çok. Burada çok ilginç şeyler oluyor arkadaşlar. Bambaşka bir şehir var. Arka sokaklar. Şu ortaya geçeyim ben. Aynen kanka. Aynen. Tamam, kaybettik maçı. Turu kaybettik. Bir daha adam emoji atıyor. Geri zekalı. Dur oraya geçmeyeceğim. Tamam şimdi geçebilirim belki. Gel lan, artık acımayacağım. Artık acımak yok lan. Yat lan aşağı. Sen de yatacaksın lan. Hepiniz yatacaksınız. O görev tamamlanacak. Ha. Onu onu aldık bala göte olsa da. Karşıya geçsem. Şunları olsam şöyle sonuna lasak. Bombalamasyon bu benim misyon. Hepsini ben aldım ha. Görev de tamamlandı. Bakalım kaç bin X P verecek. beş bin beş yüz falan. Lan az verecek. bin beş yüz verecek. Bununla çay içilmez. Hop bu paraya. Oo, koltuğun kostümü geldi. Bu benim anayasa. sekiz yüz kupa olmuşuz bu arada. İyi. İyi. Ücretsiz ne var la? Bence mutasyon olduğunda. Öl Lan bu ne? Aa, tamam biz maçı kaybettik ha. Beyler kaybettik biz maçı. Bir dakika, belki oynarsam alabilirim. Alamam. Şu bak şu benim takımdaki iki aptal dava açmasınlar lan bana aptal aptal diyorum diye. Sen orada öleceksin. Bizim Brock'u elememiz lazım. Bir de Meg'in ultisini doldurtmamamız. Tamam Brock öldü. Meg nerede? Meg orada. Tamam beyler ben ortaya geldim. Ulti şu, şu tarafa atsam. Tamam öldün kankam. Öldü. Ananı avradını. Herif son anda ulti bastı. Neyse öldü. Benim güvenim yok. Nerede lan? Bekleyin. Burada benim olduğumu kimse bilmiyor. O yüzden bir anda çıkıp şöyle bir ulti atsam. Bekle. Lan ölmeyeyim. Durduk yere. Bekle. Ulan öyle geçmiyor mu? Hayır! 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 Hayır. Aptal Poco'ya bak. Beni öldürdü. Kolay geçti. Az önceki de böyle kolay geçseydi. Aşağı! İzleyin. İzleyin tak tak tak. Oy. Oğul. Hayır yürü git. Yürü git. Hadi lan bas. Bekle. O El Primo'nun ultisi kötü oldu. El Primo'ya ulti doldurmamamız lazım. O yüzden oynayacağım. Tamam. El Primo'dan sonra. Eyvah. Eyvah. Eyvah Frank ne yapıyorsun oğlum? Şey diyeyim, bu, bu bizi normalde iyi oynasa alır. Ama Allah'tan ben ondan daha iyiyim.
Oo ölmeyek la. Dur. O Brock ölse aslında tam Brock öldü. Ya Barley ne yapacaksın Allah aşkına ya? Bir tükürsem öleceksin zaten Barley. Bu arada arkadaşlar oda vlogu gelmesini istiyorsanız aşağıya seni <laughs> istiyorum yazın. Wo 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 sakin olun. G G. Ya da aşağı. Bekle. Yürü git lan. Oh be. Oh wow. Hayır hayır. Hayır hayır. Bu adam bana gelmesin. Bu adam bana gelmesin. El Primo. Helal. İzle izle. Tak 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 tak. Gelemez ki. Bak hala gelmeye çalışıyor oğlum. Lan El Primo. O sekiz bit kendin ne değil. E, El Primo nerede? Tam orada. Vay anasını, nerede olabilir? Ha bizimkinin şeyi yok mu? Abo. Eyvah bizimkinin şeyi yok. Çabuk çabuk. Hadi alırsın lan sen aslında. İyi oynasa alır da. Hayır. Ey bitti iş. Lan hadi senin ben tananın avradını be. Ulan diyorum size arkadaşlar. Ultisi gelemez ki. An gelir işte. Frank ne yapıyorsun oğlum? Sen oraya atlamayacaksın. Annem, annem. Hayır ananın. Öteki nerede la? La beşi izlemek istiyorum. El Primo'yu. Ya biz kaybettik ya. Mal sekiz bit'e bak Allah aşkına. Bunlar gene bir ve bire kalacaklar. Kaybettik. Oha. üç bros üçümüzün de mutasyonu var. Beyler siz bence oyundan çıkın. Çünkü yargı dağıtmaya geliyoruz. O P'yiz lan böyle. Tamam kanka çıkın oyundan. All shit. Aldık. Lan bu mal hala oradan geçebileceğini mi sanıyor? Nerede? Şurada. Yat aşağı bebeğim. Oo karşıda iki Brock var. Bizde bir El Primo var. Dikkatli oynarsak alırız. Şu önce Darryl'ı ort- ortadan kaldırmamız gerek diyeceğim de. Aa, onu kaldıramadan bizim El Primo gitti. Ben bunları nasıl alacağım? Bekleyin izleyin arkadaşlar. O yüzden bu oyunda beş yıldır varım. Bir gitti. Öbürü nerede? Kalan herif orada. Gördüm. Yes! Bu kadar. Şimdi bunun aynısını bir kez daha yapacağız. Şimdi El Primo. Bunu aldık zaten. Tamam maç bitti. Senin kalemini kırdım ben. Yıldız oyuncu kim acaba? Allah. Hep en, ender vereme. Hep ender ver. İzleyin. Tak. Onlarda da Brock var. Eyvah. Ama benim burada olduğumu biliyor. Aa biliyormuş. Bir de El Primo'ları var. Of of. Bak Nita sen onlara ulti vermezsen ben seni taşırım. Güzel bekle. Şimdi bir ve iki nasıl atılır izleyin arkadaşlar. Bir dakika bu. Bir dakika sen beni sıkıştırıyorsun ama bu adamdan sar mı lan? Bu kadar. Ne oldu lan? Çok mu girdi he? Çok mu girdi? Çok mu gocundunuz lan? Ha? Söyleyin söyleyin. Oo bizim bu sefer de bir ve üç atacağım ama. Böyle olmaz ki. Olmaz ki böyle. Aptal takıma bak bak bak. Şu mallara bak. Ben bunları nasıl yeneceğim ya? Ya aptal ya.
Dur yine geriye kaçalım. Gene bir ve üç atmak zorundayım. Gel lan gel gel. Gel gel. Senden korkmuyorum. Benden. Bekle. Seni öldürürsem aslında iş biter. Tamam. Tamam, Brock'la bir vs bir kaldık. Alan alıyor. Alan alıyor. O nasıl bir cümle lan? Ben garanti olsun diye şeyimle geldim. Ha! Ya yürü git ya. sıfıra üç, bire üç mallara bak. Mallara bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? Başlarım videona gidiyorum. Lan ben A F K kaldım. Bir ateş etme tuşuna bastım. Üçünü de ben aldım lan. Diyorum size Brock'un mutasyonu çok O P. Ama Brawl Stars hala bu bug'ları düzeltmesin. Aa, gitmiş Stu'ya sınırsız ulti koymuş. altı sıfır. İzleyin. Herkesi ben almışım ha bak. sıfır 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 bir sıfır iki sıfır iki bir iki. Normalde arkadaşlar bilir misiniz? Şu an ellinci dakikada benim on beş rütbe olmam lazımdı. Normalde on beş rütbe olduğumda ben bir mastery kazanıyordum. Şu an on üçte kazandık. Bunu on beş yapmam gerekiyor. Sakin ol lan, geldim. Ama alırım ben bunları. Eyvah. Frank ne yapıyorsun oğlum? Orası senin yer. Oo, zekasını konuşturdu abimiz. Tamam öldün sen. Tick'in de mutasyonu çok iyi. üç tane kafa fırlatıyor. Nerede lan bu? Tamam öldü. Oraya girme işte ya. Of. bir ve iki hem de bir El Primo bir Brock. İnşallah ultisi yoktur. Ay mutasyonu. Tamam sen ultinin attı yere. Hadi gel bekliyorum hadi. Hadi atla kafama. Atla lan. Atla hadi. Seni, seni mi bekleyeceğim lan? Hadi lan. Ne yapıyor ya? Gaz daralırsa ben bunu her türlü alırım. Lan hadi artık. E, geberteceğim lan seni. Seni Şey Sait gibi kafanı koparacağım. Ama evet bazen böyle oyun tam bir mal gibi sıfır canı kalmış adamı kazandırabiliyor. Oo, gene atacağız bir ve üç. El Primo gene saklanıyor. Yat aşağıya. Oh be. Her seferinde yıldız oyuncu olmaktan bıktım ya. Sen öl, sen öl. Tamam, sen öldün, sen öl güzel. Kusura bak. Bir de iki Brock kaldı değil mi? Aa, biz de iki Brock'uz. Ama ben daha iyiyim. Nerede lan öteki? Nerede lan o? Tamam öldü. Şu anda altı dakikamız kaldı. Bro on beş rank yapmak için. Umarım yapabilirim. Bu, tamam. Ölsen de ben bir v üç atayım. Güzel. Önce senin bir eğlenmen lazım. Tamam. Birini aldık. Ultiyi boşa attık. Bu çok önemliydi. Tamam sen de öldün. Kaldık bir ve İzleyin. Lan ne Brock oynuyorum ha ben. Ben fena Brock oynuyorum ha. Tamam bu öldü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Tamam aldık. Kolay.
Son, son dört buçuk dakikamız kaldı. Eyvah eyvah, çok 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 çok. Sen de öl. Tamam güzel. Öl lan ha. Gene ben taşıyorum ha. Şimdi günlüğe gireceğim. Göreceksiniz arkadaşlar. Harbi diyorum Brock çok iyi ha. Eyvah. Ölmeyek lan. Kafamı alta çekiyorum. Sanki öyle yapınca vurulmayacağım. Oo bir ve iki iyiydi, bir ve bir kaldı. Ne haber aşkım? Aşkım ne haber? İzle. Son beş kupa kaldı. dokuz yüz kupa olduk la. Angelo'nun mutasyonu olsaydı çok tehlikeli olabilirdi ama şu an o kadar da tehlikeli değil. Tamam sen öldün. Oğlum ben fena Brock oynuyormuşum he. Bunu fark ettim ben. İzleyin, gene aynı taktiği yapmak zorundayım. Son iki buçuk dakika. Bir dakika, Shelly'nin ölmesi gerek. Hadi önce bu ölsün. Tamam. Ölmeyeyim şimdi buna. Süre uzarsa. Aa! Onu da ben öldürdüm ve güzel. Evet. Gene yıldız oyuncuyum altı sıfırlık bir şeyle. on beş rütbe olduk arkadaşlar. Bir saatten erken olduk hatta. iki dakika erken olduk. Şu an toplam üç karakter on beş rütbe yaptım. Bunları da bir saat oynayarak yaptım. Sonraki videoda hangi karakteri yapayım? Muhtemelen eğer istemezseniz Dynamike, başka da dediğim gibi El Primo falan da yapabilirim. Baş günlüğüne bakalım. Zafer artı on üç falan. Bak, yıldız oyuncuyum, yıldız oyuncuyum, yıldız oyuncu, yıldız oyuncu, yıldız oyuncuyum. Kaybetmeme rağmen yıldız oyuncuyum. Bunu geç. Yıldız oyuncuyum, bunu da geçeyim. Yıldız oyuncuyum, yıldız oyuncuyum. Yıldız oyuncuyum, yıldız oyuncuyum, yıldız oyuncuyum, yıldız oyuncuyum. Bunu, buradan sonrasını oynamamışım zaten de. Evet, o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada abone olacağız. Takip etmeyi unutmayın.